Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte ayna klonu tekniğinden 3 yıldız alıp geçeceğiz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Saldırımıza geçmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar, saldırımızı koruyucu yürüyüşüyle başlatıyoruz. Koruyucunuzu öncelikle havaya çekin. Havaya çektikten sonra altın deposuyla birlikte seken topun arasından gönderin. Havada olduğu için seken topu koruyucunuz rahatlıkla alacaktır. Hemen deprem büyünüzü elinize alın. Buradaki seken top inmeye yakın tam tamına 4 tane savunmanın arasına depremi gönderip alev topunu yapıştırın. Burası indi. Bu noktada koruyucunuzu hemen bir görünmezlik atın ve buradan kaya saçar, çoklu okçu kulesi ve seken topu almak için görünmezlik desteklerinizi lütfen koruyucunuza verin. Evet, buradaki kaya saçarı aldık. Şimdi çoklu okçu kulesini alıyoruz. Bir tane daha görünmezliğimiz var. Görünmezliğinizi böyle tam etkisi bitmeye yakın kullanırsanız çok çok tatlı olur. Öfkeli jelle birlikte soldaki çoklu seken top da iniyor. Daha sonrasında koruyucu orada hayata gözlerini yumuyor. Yan tarafa gelin abi. Golemi attınız. Uçan pekkaları ve kraliçenizi gönderin. Bu sağ taraftan da ordu ilerleyecek. Koruyucu belediye binasına vurmaya başladığı vakit klan kalesindeki kelle avcılarını da çıkartıyor. Kelle avcıları buradan toplu bir şekilde sağ taraftaki orduya doğru ilerliyor ve kraliçeye salça olmaya başladığında hemen zehir büyüsünü atıyorsunuz. Buradan kelle avcılarını rahatlıkla temizliyorsunuz. Bu da önemli bir detaydı. Sol taraftaki etkinlik pekkalarıyla birlikte golem ilerleyişini devam ettiriyor. Kraliçe de desteğe geldi. Henüz kraliçe özelliğini kullanmadık. Elindeki süpürgeli cadıları da beklet. Birazdan kullanacağız. Belediye binası indikten sonra onu da kullanacağız. Kraliçemiz ilerleyişini devam ettiriyor. Şimdi arkadaşlar öfke büyüsünü alın. Öfke büyüsünü şöyle üst taraftan gönderip hemen süpürgeli cadılarınızı gönderin ve bu alanda dilerseniz bir tane dondurma büyünüzü de kullanınız. Alt tarafa da bir tane iskelet atın. Hem koruyucu hem de oradaki Tesla'ların arasını tanklasın. Kraliçenin burada ayna klonu tekniğini de kullanmış oluyoruz. Özellikle birlikte ana kraliçemiz ölse de klonları hasar vermeye devam ediyor. Rahat bir 3 yıldıza ulaşmış oluyoruz. Burası da temizlendikten sonra üst tarafta bir tane iksir deposu kalıyor arkadaşlar. Bu iksir deposunu da aldıktan sonra 3 yıldıza ulaşmış oluyoruz. Umarım detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.